Bu olumlama videosu tamamen hayatındaki bolluk ve bereketi fark edip çoğaltman ve parasal başarıyı hayatına çekmen için çok güçlü 50 adet olumlama cümlesinden yapılmıştır. Rahat bir şekilde gözlerini kapatıp 3 defa derin nefesler alıp vererek vücudunu gevşetebilirsin. Bu sayede beyin frekansın alfa seviyesine inecek ve telkinleri kolaylıkla kaydedecektir. Hayat bolluk ve berekettir. Ben zenginliği ve bereketi seçiyorum. Para beni seviyor, ben parayı seviyorum. Ben hayal ettiğim her şeyi kolaylıkla ve rahatlıkla yapabiliyorum. Ben sevgiyim ve her şeye ve herkese bu sevgimi verdikçe daha çok sevgiyle içim doluyor. Ben bir para mıknatısıyım. Birçok kaynaktan kolaylıkla para benim hayatıma akıyor. Ben refah içindeyim. Paraya ve zenginliğe olumlu şeyler olarak bakıyorum. Hayatıma akan bol miktarda paranın keyfini çıkarıyorum. Para ve bolluk sınırsız şekilde hayatıma akıyor. Baktığım her yerde beni daha çok bolluğa ulaştıracak fırsatlarla karşılaşıyorum. Şimdi hayal ettiğimden çok daha fazla param var. Hayat zenginliktir ve ben zenginim. Yaptığım her şeyi mükemmel şekilde yapıyorum. Hayatımın her alanında bolluk ve berekete izin veriyorum. Her zaman param var. Para nefes gibi her daim hayatımdadır. Hayallerime kolaylıkla sahip oluyorum. Harcadığım paradan çok daha fazlası bana geliyor. Hayat tamamen bir keyiftir ve hayatın tadını çıkarıyorum. Her geçen zaman daha da zenginleşiyorum. Zaman ve finans olarak tamamen özgürüm. Lüks ve konfor içinde yaşıyorum. Ben başarıyım. Para sürekli olarak bana akıyor. Her düşüncem bolluk, bereket, refah üzerinedir. Ben minnettar oldukça minnettar olduğum şeyler de hayatımda çoğalıyor. Hayat başlı başına bir mucize ve ben de hayatıma girecek mucizeleri kabul ediyorum. Ben bolluk ve bereket içindeyim. Ben zenginliği ve parayı hayatıma çekerim. Büyük miktardaki paraları kolaylıkla hayatıma rahatlıkla çekiyorum. Her geçen gün hayat standartlarımın daha da yükseldiğini sevinçle izliyorum. Hayatımın her alanındaki zenginlik, bolluk ve bereketi yaşamanın mutluluğu içindeyim. Evren sınırsız bir kaynaktır. Benim hayatıma da bu sınırsız kaynaktan devamlı para akıyor. Para ve finans konusunda her gün bilgilerimi artırıyorum. Ben çok güçlüyüm. Hayallerime kolaylıkla ve rahatlıkla sahip oluyorum. Para kazanmak çok kolay. Ben çok az çalışarak çok büyük paraları kolaylıkla hayatıma çekiyorum.
Ben zengin ve mutlu bir insanım. Her geçen gün daha da zenginleşiyorum. Banka hesabım devamlı olarak para ile dolar taşar. Parayı düşününce kendimi mükemmel hissediyorum. Ben kendimi iyi hissettikçe para da bana devamlı olarak akıyor. Keyifle para kazanıyorum, keyifle harcıyorum. Başarıyı, zenginliği, bolluk ve bereketi, refahı hayatıma çekiyorum. Bu muhteşem hayata sahip olduğum için minnettarım. Keyif doluyum ve neşe içindeyim. Her geçen gün büyük bir servetin kolaylıkla hayatımda var olduğunu görüyorum. Şu an kendimi harika hissediyorum ve her şeydeki pozitife odaklanıyorum. Hayat bolluk ve berekettir. Ben zenginliği ve bereketi seçiyorum. Para beni seviyor, ben parayı seviyorum. Ben hayal ettiğim her şeyi kolaylıkla ve rahatlıkla yapabiliyorum. Ben sevgiyim ve her şeye ve herkese bu sevgimi verdikçe daha çok sevgiyle içim doluyor. Ben bir para mıknatısıyım. Birçok kaynaktan kolaylıkla para benim hayatıma akıyor. Ben refah içindeyim. Paraya ve zenginliğe olumlu şeyler olarak bakıyorum. Hayatıma akan bol miktarda paranın keyfini çıkarıyorum. Para ve bolluk sınırsız şekilde hayatıma akıyor. Baktığım her yerde beni daha çok bolluğa ulaştıracak fırsatlarla karşılaşıyorum. Şimdi hayal ettiğimden çok daha fazla param var. Hayat zenginliktir ve ben zenginim. Yaptığım her şeyi mükemmel şekilde yapıyorum. Hayatımın her alanında bolluk ve berekete izin veriyorum. Her zaman param var. Para nefes gibi her daim hayatımdadır. Hayallerime kolaylıkla sahip oluyorum. Harcadığım paradan çok daha fazlası bana geliyor. Hayat tamamen bir keyiftir ve hayatın tadını çıkarıyorum. Her geçen zaman daha da zenginleşiyorum. Zaman ve finans olarak tamamen özgürüm. Lüks ve konfor içinde yaşıyorum. Ben başarıyım. Para sürekli olarak bana akıyor. Her düşüncem bolluk, bereket, refah üzerinedir. Ben minnettar oldukça minnettar olduğum şeyler de hayatımda çoğalıyor. Hayat başlı başına bir mucize ve ben de hayatıma girecek mucizeleri kabul ediyorum. Ben bolluk ve bereket içindeyim. Ben zenginliği ve parayı hayatıma çekerim. Büyük miktardaki paraları kolaylıkla hayatıma rahatlıkla çekiyorum. Her geçen gün hayat standartlarımın daha da yükseldiğini sevinçle izliyorum. Hayatımın her alanındaki zenginlik, bolluk ve bereketi yaşamanın mutluluğu içindeyim. Evren sınırsız bir kaynaktır. Benim hayatıma da bu sınırsız kaynaktan devamlı para akıyor. Para ve finans konusunda her gün bilgilerimi artırıyorum. Ben çok güçlüyüm. Hayallerime kolaylıkla ve rahatlıkla sahip oluyorum. Para kazanmak çok kolay. Ben çok az çalışarak çok büyük paraları kolaylıkla hayatıma çekiyorum.
Ben zengin ve mutlu bir insanım. Her geçen gün daha da zenginleşiyorum. Banka hesabım devamlı olarak para ile dolar taşar. Parayı düşününce kendimi mükemmel hissediyorum. Ben kendimi iyi hissettikçe para da bana devamlı olarak akıyor. Keyifle para kazanıyorum, keyifle harcıyorum. Başarıyı, zenginliği, bolluk ve bereketi, refahı hayatıma çekiyorum. Bu muhteşem hayata sahip olduğum için minnettarım. Keyif doluyum ve neşe içindeyim. Her geçen gün büyük bir servetin kolaylıkla hayatımda var olduğunu görüyorum. Şu an kendimi harika hissediyorum ve her şeydeki pozitife odaklanıyorum. Hayat bolluk ve berekettir. Ben zenginliği ve bereketi seçiyorum. Para beni seviyor, ben parayı seviyorum. Ben hayal ettiğim her şeyi kolaylıkla ve rahatlıkla yapabiliyorum. Ben sevgiyim ve her şeye ve herkese bu sevgimi verdikçe daha çok sevgiyle içim doluyor. Ben bir para mıknatısıyım. Birçok kaynaktan kolaylıkla para benim hayatıma akıyor. Ben refah içindeyim. Paraya ve zenginliğe olumlu şeyler olarak bakıyorum. Hayatıma akan bol miktarda paranın keyfini çıkarıyorum. Para ve bolluk sınırsız şekilde hayatıma akıyor. Baktığım her yerde beni daha çok bolluğa ulaştıracak fırsatlarla karşılaşıyorum. Şimdi hayal ettiğimden çok daha fazla param var. Hayat zenginliktir ve ben zenginim. Yaptığım her şeyi mükemmel şekilde yapıyorum. Hayatımın her alanında bolluk ve berekete izin veriyorum. Her zaman param var. Para nefes gibi her daim hayatımdadır. Hayallerime kolaylıkla sahip oluyorum. Harcadığım paradan çok daha fazlası bana geliyor. Hayat tamamen bir keyiftir ve hayatın tadını çıkarıyorum. Her geçen zaman daha da zenginleşiyorum. Zaman ve finans olarak tamamen özgürüm. Lüks ve konfor içinde yaşıyorum. Ben başarıyım. Para sürekli olarak bana akıyor. Her düşüncem bolluk, bereket, refah üzerinedir. Ben minnettar oldukça minnettar olduğum şeyler de hayatımda çoğalıyor. Hayat başlı başına bir mucize ve ben de hayatıma girecek mucizeleri kabul ediyorum. Ben bolluk ve bereket içindeyim. Ben zenginliği ve parayı hayatıma çekerim. Büyük miktardaki paraları kolaylıkla hayatıma rahatlıkla çekiyorum. Her geçen gün hayat standartlarımın daha da yükseldiğini sevinçle izliyorum. Hayatımın her alanındaki zenginlik, bolluk ve bereketi yaşamanın mutluluğu içindeyim. Evren sınırsız bir kaynaktır. Benim hayatıma da bu sınırsız kaynaktan devamlı para akıyor. Para ve finans konusunda her gün bilgilerimi artırıyorum. Ben çok güçlüyüm. Hayallerime kolaylıkla ve rahatlıkla sahip oluyorum. Para kazanmak çok kolay. Ben çok az çalışarak çok büyük paraları kolaylıkla hayatıma çekiyorum.
Ben zengin ve mutlu bir insanım. Her geçen gün daha da zenginleşiyorum. Banka hesabım devamlı olarak para ile dolar taşar. Parayı düşününce kendimi mükemmel hissediyorum. Ben kendimi iyi hissettikçe para da bana devamlı olarak akıyor. Keyifle para kazanıyorum, keyifle harcıyorum. Başarıyı, zenginliği, bolluk ve bereketi, refahı hayatıma çekiyorum. Bu muhteşem hayata sahip olduğum için minnettarım. Keyif doluyum ve neşe içindeyim. Her geçen gün büyük bir servetin kolaylıkla hayatımda var olduğunu görüyorum. Şu an kendimi harika hissediyorum ve her şeydeki pozitife odaklanıyorum. Hayat bolluk ve berekettir. Ben zenginliği ve bereketi seçiyorum. Para beni seviyor, ben parayı seviyorum. Ben hayal ettiğim her şeyi kolaylıkla ve rahatlıkla yapabiliyorum. Ben sevgiyim ve her şeye ve herkese bu sevgimi verdikçe daha çok sevgiyle içim doluyor. Ben bir para mıknatısıyım. Birçok kaynaktan kolaylıkla para benim hayatıma akıyor. Ben refah içindeyim. Paraya ve zenginliğe olumlu şeyler olarak bakıyorum. Hayatıma akan bol miktarda paranın keyfini çıkarıyorum. Para ve bolluk sınırsız şekilde hayatıma akıyor. Baktığım her yerde beni daha çok bolluğa ulaştıracak fırsatlarla karşılaşıyorum. Şimdi hayal ettiğimden çok daha fazla param var. Hayat zenginliktir ve ben zenginim. Yaptığım her şeyi mükemmel şekilde yapıyorum. Hayatımın her alanında bolluk ve berekete izin veriyorum. Her zaman param var. Para nefes gibi her daim hayatımdadır. Hayallerime kolaylıkla sahip oluyorum. Harcadığım paradan çok daha fazlası bana geliyor. Hayat tamamen bir keyiftir ve hayatın tadını çıkarıyorum. Her geçen zaman daha da zenginleşiyorum. Zaman ve finans olarak tamamen özgürüm. Lüks ve konfor içinde yaşıyorum. Ben başarıyım. Para sürekli olarak bana akıyor. Her düşüncem bolluk, bereket, refah üzerinedir. Ben minnettar oldukça minnettar olduğum şeyler de hayatımda çoğalıyor. Hayat başlı başına bir mucize ve ben de hayatıma girecek mucizeleri kabul ediyorum. Ben bolluk ve bereket içindeyim. Ben zenginliği ve parayı hayatıma çekerim. Büyük miktardaki paraları kolaylıkla hayatıma rahatlıkla çekiyorum. Her geçen gün hayat standartlarımın daha da yükseldiğini sevinçle izliyorum. Hayatımın her alanındaki zenginlik, bolluk ve bereketi yaşamanın mutluluğu içindeyim. Evren sınırsız bir kaynaktır. Benim hayatıma da bu sınırsız kaynaktan devamlı para akıyor. Para ve finans konusunda her gün bilgilerimi artırıyorum. Ben çok güçlüyüm. Hayallerime kolaylıkla ve rahatlıkla sahip oluyorum. Para kazanmak çok kolay. Ben çok az çalışarak çok büyük paraları kolaylıkla hayatıma çekiyorum.
Ben zengin ve mutlu bir insanım. Her geçen gün daha da zenginleşiyorum. Banka hesabım devamlı olarak para ile dolar taşar. Parayı düşününce kendimi mükemmel hissediyorum. Ben kendimi iyi hissettikçe para da bana devamlı olarak akıyor. Keyifle para kazanıyorum, keyifle harcıyorum. Başarıyı, zenginliği, bolluk ve bereketi, refahı hayatıma çekiyorum. Bu muhteşem hayata sahip olduğum için minnettarım. Keyif doluyum ve neşe içindeyim. Her geçen gün büyük bir servetin kolaylıkla hayatımda var olduğunu görüyorum. Şu an kendimi harika hissediyorum ve her şeydeki pozitife odaklanıyorum.